Kerem Aktürkoğlu konusuyla bağlantılı bir anı anlatacağımı yazdım Twitter'da. Dedim ki siz sanıyorsunuz ki bu çocuklar kendi rızalarıyla transfer oluyorlar kulüplere. Her şey onların gönlüne göre oluyor. Öyle değil. Türkiye'de çok ciddi bir menajer manipülasyonu var.
Tabii ki.
Sen de biliyorsun.
Tabii ki.
Hatta Aziz Başkan menajerleri kulübe sokmazdı. Bayağı bayrak açmıştı yani. Menajerle gelen futbolcuyu almayacağım diyordu. Alper Potuk Eskişehir'den Fener'e mi gidecek, Galatasaray'a mı gidecek? İşte Galatasaray'a daha yakın manşetleri var. Alper Galatasaray'da kabul ediliyor artık. Alper Twitter'dan bana mesaj attı. Hani o zaman 3 Temmuz sürecinin içindeyiz. Aziz Başkanımız daha hapiste. Dedi ki abla bana yardım eder misin? Eskişehirli Alper Potuk, yani hesaba bakıyorum yıllar önce açılmış. Gerçek bir hesap. Dedim ki ne oldu, bir şey mi oldu? Dedi ki yüz yüze konuşmak istiyorum. Sakarya'ya gelebilir misin? Gece oluyor bu konuşma. Ben de ben Kocaeli Üniversitesi'nde okuduğum için orada dostlarımız var. Sağ olsun eski dostumuz Ufuk. Dedi ki ben seni yazıştım böyle böyle işte falanca oteldeyim. Buradan çıkamıyorum dedi. Sen gelebilir misin diyor. 18-19 yaşında genç bir futbolcu. Ben de tabii merak, biliyorsun gazeteciliğin zaafı. Dedim ki peki tamam. Arkadaşım geldi beni aldı. Gittik çocuğun kaldığı otele. Orada takım kamp yapıyor. Çıkmaları yasak. Oturdu dedi ki abla dedi ben Fenerbahçe'de oynamak istiyorum. Ama menajerim beni Galatasaray'a vermek istiyor. Ağlayacak neredeyse. Gözleri doldu. Ay ben de böyle kötü oldum. Ya şimdi düşünsene karşında genç bir çocuk var. Transferi manşetlerden inmiyor. Herkes Galatasaray'a gidecek diye yazıyor. Çocuk diyor ki ben Fener'e gitmek istiyorum. Yani ne kadar anlatamam sana. Mesela ben bir kere sormuşlardı. Transferine en çok sevindiğiniz futbolcular kim diye. İşte ben yazmışım. Roberto Carlos, Anelka, Alper Potuk. Dalga geçiyorlar işte vizyona bak diye. Alper'in hikayesini bildiğim için Alper Potuk diyorum yani. Ben bilmiyor muyum Alper o listeye girer mi girmez mi? Çünkü ben onun ne kadar üzüldüğünü gördüm. Ben çok küçükken yani altyapılardayken babam benim bütün haklarımı menajerime vermiş ve ben hiçbir şey yapamıyorum yasal olarak dedi. Ve çok sıkıştım dedi. Galatasaray'da oynamak istemiyorum dedi. Şimdi ne yapacaksın?